İstiyorum. Sayın Kaleağası, Dünya ve Biz programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tülin Hanım.
Evet, şimdi sizinle sohbete başlamadan önce de sosyal medyada e, eski başbakanlarımızdan Bülent Ecevit'in bin dokuz yüz yetmiş beşte Amerika yine Türkiye'ye bir yaptırım uyguladığında B B C'ye vermiş olduğu mülakat çokça paylaşılıyor. Onu hep birlikte izleyelim ve sohbetimize başlayalım.
We have to <clears throat> take the changes in uh, military technology into consideration. We have to take the realities of detente into consideration, and also the fact that Turkey is left alone to a large extent by our allies. All these have to be taken into consideration, and a new defense concept which should make Turkey more self-sufficient.
There are two implications in that. First, what do you mean by self-sufficient? Do you mean getting a more even-handed supply of arms from the communist world as well?
Well, I'm not prepared to talk about the possible sources from which uh, we can get our military equipment. Uh, this will emerge as a result of the study we have been undertaking uh, with the objective of formulating a new national defense concept. However, we do want to get away from uh, being from a position of being over-dependent to only one source regarding our military equipment.
Do you mean you'll go to a more neutral position in the world, or is it, as the Greeks like to suggest, a form of blackmail, if I can use such a word, to a prime minister?
Well, uh, you see, the uh, uh, lack of allegiance uh, seems to come from NATO, our NATO allies, and particularly the United States, if the attitude of the neg- negative attitude of the Congress persists. Uh, we have to uh, adapt ourselves to the changing realities and to the facts. As I said, we simply cannot afford to let our defense arrangements remain suspended and remain at the mercy uh, of the Congress of an overseas country. We have to take care of ourselves.
So it, it is an ultimatum in that sense, sir.
It's not an ultimatum. It is uh, a realistic attitude. We haven't threatened or, uh, if I may be allowed to use the term, blackmailed NATO as Greece has done by uh, retiring from the military structure or by threatening to leave NATO altogether. We only say that our contribution to NATO uh, will uh, be uh, in proportion to the uh, contribution of NATO to Turkey's security. That's all.
But if Congress, if I may persist with the thought, if Congress does refuse to lift the embargo, that, that the logic of your position means you do go into a more neutral position.
Well, uh, as I said, uh, we uh, will have to take care of ourselves to a greater extent than we have been doing. That may have certain political consequences, naturally. But we do not want to upset the delicate balance on which uh, detente is based, because, as I said earlier, we have a
Evet, Sayın Kaleağası, ben e, rahmetli Bülent Ecevit'in bu B B C, e, B B C'ye vermiş olduğu bu mülakatı dinlerken O zamanki e, Türk toplumunu bir anda kendi kafamda tahayyül etmeye çalıştım. Ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye Kıbrıs için müdahalede bulunduğunda sanıyorum Türk toplumunda hangi siyasi partinin seçmeni olursak e, olalım herhangi bir fikir ayrılığı yoktu. Toplumun yüzde yüzü katıksız, sorgusuz, sualsiz bir şekilde Kıbrıs'a yapılan bu müdahalenin arkasında duruyordu. Ama bugün geldiğimiz durumda e, sanıyorum Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, ve geçmiş e, işte iki bin ikiden başlayaraktan aslında Erdoğan hükümetlerinin dış politikasına karşı toplumda böyle bir kati e, hemfikirlik yok. Farklı bir e, toplum var ve kimse de aslında bu dış politikaya hani toplumun tamamının destek verdiği gibi bir çıkarım yapabilecek durumda değil bugünün Türkiye'sinde. Ben mesela bu mülakattan böyle bir izlenim alıyorum. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu mülakatın bugünkü yaptırımlara olan yansımasını?
Çok iyi bir konuyu bence yakalamışsınız. Sayın Ecevit yazılı açıklama yapmayı çok severdi. Ben de yazılı olarak yorum yapayım. Çünkü ben de dün bunu paylaşıyorken sosyal medyada, Twitter'dan gerçekten hoşuma gitti dinlemek. Şöyle bir yorumda bulundum Twitter hesabımdan. Siyasetçiler artı ve eksileriyle tarihin akışında dalgalanırlar. Aşağıdaki videoda zeka ve yetenek var. Tehditkar olmadan bakır üslupla sert tutum açıklama yeteneği, milli menfaatleri ülkenin batı dünyasına aidiyetini sorgulatmadan, iç siyasette yıpratmadan savunma zekası. Yani sizin dediğiniz konu. Evet, maalesef e, bu her zaman her ülkede her an başarılı olamıyor. Sayın Ecevit de tarihe artı ve eksileriyle geçti. Bugünden baktığımızda e, birçok konuda eleştirebiliriz. Fakat e, buradaki açıklaması da gerek İngilizcesinin akışkanlığı, gerek iletişim yeteneği, gerek ise e, o devlet insanı e, olma sorumluluğunun verdiği e, duyarlılık ile e, ülkenin diğer menfaatlerini de düşünerekten konuşması ve de karşı taraf üzerinde de böylece daha etkin olması. Niye daha etkin olması? Çünkü daha saygın bir siyasetçi olması, çünkü insan haklarını ihlal ediyor olmaması, çünkü düşünce suçundan dolayı kimsenin hapiste olmasını sormaması, çünkü konuşuyorken kimsenin aleyhine sert sözler söyleyip de toplumu kutuplaştırmaması, kibirli konuşmaması, onlar bunlar sizler dememesi, bütün bunlar ülkesinde nasılsa bir insan dünyada da öyledir.
Evet. Şimdi o zamanla bu zaman arasındaki farklılıkların da böylece altını çiziyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dün yapmış olduğu bir takım açıklamalar vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bu karar ülkemizin egemenlik haklarına yönelik aleni bir saldırıdır dedi. Ve e, dedi ki e, Çok pardon, Türkiye'nin savunma sanayisinde başlattığı adım atılımların önünü keserek Türkiye'yi bağımlı hale getirmek istiyorlar dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi ben bu cümlenin üzerinde durdum. Türkiye'yi bağımlı hale getirmeye çalışıyorlar. Neden durdum? Çünkü Türkiye'nin savunma sanayindeki ithalatının, yani herhangi bir parça üreteceksek yapmış olduğu ithalatın yüzde doksanı Avrupa ve Amerikalı e, kaynaklarından yapılıyor. Aynı şekilde Türkiye'de savunma sanayindeki ürettiği herhangi bir parçayı ihraç ettiğinde yüzde altmışını Amerika ve Avrupa'ya gerçekleştiriyor. Eşittir, biz zaten bağımlıyız. Şimdi hal böyleyse acaba biz bu konuyu doğru perspektiften mi ele alıyoruz? Neden egemenlik diyoruz? Neden bağımlılık diyoruz? Ee, siz bu konuda herhangi bir yorum getirmek ister misiniz?
Şimdi e, şu konuda haklı tabii ki e, Cumhurbaşkanı. E, Türkiye'nin e, verdiği kararlarla ilgili olarak e, başka bir ülkenin e, senatosunun, e, kongresinin, parlamentosunun, meclisinin başka ülkelerde de olduğu için yani e, olabiliyor bu tip konular. E, bu doğru bir şey değil. Buna tepki vermek gerekir. Ama tepki veriyorken de tabii gerçekçi bir şekilde e, vermek gerekiyor. Dış politikada haklı olmak, o haklılık temelindeki tüm e, e, girişimlerin, o haklılık temelindeki tüm politikaların ve de söylemlerin doğru olduğunu ve hatta haklı olduğu anlamına gelmez. E, ikisi arasında bir karıştırma yapılıyor. Ya haklıyız, peki haklıyız dedikten sonra ne söylediğimiz de çok önemli, ne yaptığımız da çok önemli. Şimdi e, uluslararası e, savunma sanayinde e, konunun ben e, iyi bir uzmanı değilim. Bu savunma sanayinin ayrıntılarını çok iyi bilmiyorum. Fakat sorduğum tüm kişiler ve tüm okumalarım şunu gösteriyor ki tüm ülkeler birbirine zaten bağımlı. Yani bir karşılıklı bağımlılık var. Herkes bir şeyler üretiyor. Herkes bir takım maddeleri, ham maddesi olabilir bu, e, ek parçası olabilir, girdisi olabilir, başkasından alıyor. Bütün bunlar zaten dünyadaki en iyi teknolojik gelişmeyle beraber bir yere gitmeye çalışıyor. Şimdi teknolojik gelişmeye baktığımızda zaten bir tarafta uzay çalışmaları. Yani o uzay teknolojileri içinde gelişen birçok konu, işte uydular, e, dünyadan e, başka yerlere gönderilen, meteorlara gönderiliyor, Ay'a gönderiliyor, Mars'a gönderiliyor. Sadece Amerika değil, aynı zamanda Avrupa, Rusya, Japonya, Çin, Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan gönderiyor. Bütün bu buralarda bir takım teknolojiler gelişiyor. Ayrıca beş G temelinde e, gelişen teknolojiler var. Bir telekomünikasyon e, teknolojileri var. Nanoteknolojiler var. Kuantum bilgisayarı için çok büyük yatırımlar yapılıyor. E, ve e, bunun yanı sıra e, birçok e, parçası kullanılan ürünlerin, yani bu bir F otuz beş de olabilir e, veya bir e, te- teleskop da olabilir, bir yazılım olabilir. Bütün bunlarda ülkeler birbiriyle beraber çalışıyorlar zaten. Çalışıyorken de tabii ki e, milli çıkar açısından kendilerine has bir alan gördüklerinde de onu kendilerine tutmaya çalışıyorlar. Bunu yaparken ister istemez tercihleri oluyor. Tercihler de müttefikleri için oluyor. Müttefikler de müttefik gibi davranmazsa müttefiklerine karşı tepki veriyorlar. Türkiye'nin düştüğü hadise budur. Yani dünyada hem rekabet hem işbirliği ortamında değişik işbirliği çemberleri var.
Evet.
Bu çemberlerden birinde yer almışız. NATO üyesiyiz. Bakın çok farklı iz düşümleri var. Daha somut bir örnek verelim. Eskişehir'de e,
Şimdi o somut örneği vermeden önce ama ben bir şeyin altını çizmek istiyorum. Çünkü soruyu yöneltirken size aynı zamanda yani benim zihnimde de o vardı. Çünkü biz geçtiğimiz son on sekiz yıl içerisinde belli kelimeleri çok farklı şekilde kullandık ve tanımlarından ötürü, yani tanımlarından uzaklaştırarak sanki kendimize de zarar verdik. Bunlardan bir tanesi terörist kelimesi. E, fikir olarak ayrı düştüklerimizi de özellikle hani iktidar partisinin yaklaşımı buydu. Terörist diye damgalayaraktan çok zorlu dönemeçleri atlattık burada. Şimdi ben aynı kalıbı egemenlik hakkı üzerinde de acaba bu, bu şekilde mi kullanıyoruz diye bende bir soru var. Onun için zaten hani bu S dört yüz konusunu acaba biz doğru mu tartışıyoruz Türkiye kamuoyunda diye hani sorgulama ihtiyacı hissettim. Bu Amerikan politikalarının doğru olduğu anlamına gelmiyor. Sadece Türkiye NATO müttefiki olduğu için acaba argümanlar işte ne bileyim hani iktidarın yaptığı argümanlar mutlak doğru argümanlar mı? Bunu sorgulamak e, bence hani bizlerin de gazeteci olarak ve toplumda da herhangi e, kişi e, bir kişinin E, son derece e, hakkı gibi görüyorum. Ama ben e, size Avrupa Birliği üzerinden de soruları yöneltmek istiyorum. Bu arada bir son dakika haberimiz de var. O da Fransa Devlet Başkanı Emmanuel Macron'un e, korona testi pozitif çıkmış. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Ama geçtiğimiz hafta içerisinde Avrupa Birliği'nden de Türkiye'ye bir yaptırımlar geldi. Ve Amerika'dan gelen yaptırımlar, Avrupa'dan gelen yaptırımlar Türkiye'nin dış politikada kendini konumlandırmasıyla ilgili bir mesaj veriyor. Siz bu mesaja bütünsel olarak baktığınızda nasıl bir mesaj okuyorsunuz onu merak ediyorum ben Sayın Kaleağası.
Türkiye her şeyden önce zayıflamış bir durumda uluslararası ilişkilerde. Bunun birçok nedeni var. Türkiye'nin rakipleri vardır. Var tabii ki birçok alanda var. Savunma sanayinde de var. Demin işte vermek istediğim somut örnek Eskişehir'di. Zira Eskişehir birçok konuda dünyadaki savunma sanayi üretimlerine, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne ürün ihraç ediyor. Kaldı ki F otuz beşten dışlanmasaydık bunlarla ilgili de ikmal bakım sistemi dünyada sadece orada olacaktı. Bakın mesela buradan dışlandık şu an. Yani oradaki teknolojik gelişmenin gidişatından dışlandık. Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin geliştirmekte olduğu birçok yeni teknoloji programından biraz önce bir kısmından değindiğim şu an dışlanıyoruz. Bunlar ülkenin milli egemenliğine ve menfaatine asıl zarar bunlar. Veya bu tip gerilimlerden dolayı dünyada yerinin neresi olduğu tam belli olmayan ülke durumuna düşünce, batılı bir ülke mi, Batı'yla kavga içindeki bir ülke mi? Çünkü Batı'yla kavga içindeki bir ülkesiniz, ona göre davranalım diyecek herkes. Batı da öyle diyecek, Doğu da öyle diyecek. Yani tabii kolay basitleştiriyorum şu an. Yani dünyanın diğer bölgeleri de öyle diyecek. Çünkü Batı'yla kavga içindeki bir Türkiye'ye Çin de itibar etmiyor. Hindistan da itibar etmiyor. Arap dünyası da itibar etmiyor. Dolayısıyla yerinin sorgulandığı bir ülke olmak e, durumuna düştüğünüz andan itibaren ekonomik olarak da zarar görüyorsunuz. Son üç dört yılın e, ekonomi tarihi budur aslında. Yani Türkiye yoksullaştı. Yoksullaştığı zaman e, milli egemenlik o zaman er- erozyona uğruyor. Yoksullaşma milli menfaatlere zarar veriyor. Rakiplerimize alan yaratıyor. Bırakalım hadi rakipleri. Bir de daha ötesi var. Düşmanlar var. Her ülkenin olabilir. Türkiye'nin de var. Çok böyle abartmayalım. Sayı olarak, nicelik olarak çok büyük çevrelerden bahsetmiyoruz. P K K'sı, FETÖ'sü, bilmem İslamofoblar. Ama etkili olabiliyorlar. Niye etkili olabiliyorlar? E çünkü Türkiye'nin güçlü olduğu dönemlerde sahip olmadığı e, bir takım yetenekleri üzerinden e, etkili oluyorlar. Güçlü olduğu dönemlerdeki bu yetenekler neydi? Avrupa Birliği ile ilişkilerde demin değindiğiniz üzere veya Amerika ile veya tüm dünya ile ilişkilerde ve çok da zor konular değildi bunlar. Türkiye bunları başarmıştı ve başarması da son on yılda iyice ileriye gitmişti yakın zamana kadar. Demokrasi, Türkiye dünyada demokrasi olarak görülen bir ülkeydi. Tüm haritalarında uluslararası işte Af örgütünden tutun diğer tüm endekslerde Türkiye demokrasi olarak yükselen bir ülkeydi. Avrupa Birliği Komisyonu'nun raporlarında ekonomi yönetimi son derece saygın. Türkiye Maastricht kriterlerine birçok alanda uyan bir ülkeydi.
Aynı zamanda e, sosyal kalkınma, Türkiye'nin gittiği yön, toplumsal cinsiyet eşitliği, işte eğitim politikaları, e, çevre konuları, bu konularda Türkiye belki çok önemli başarılar elde edememişti ama o yöne doğru gitmekte olan bir e, ülke olarak uluslararası platformlarda yer alıyordu. Şimdi bütün bunları yaptığımız zaman ve yine de hızla yapabileceğimiz konular bunlar. E, bunları başarmak çok zor değil. O zaman zaten dış politikadaki gücümüz e, artıyor. Bunun hesabı çok nettir. Yani burada e, hiçbir kuşkuya yer bırakacak bir şey yok. Türkiye gibi bir ülke için Batı ile ilişkilerde e, bugün e, CAATSA e, yaptırımları olur, yarın Avrupa Birliği'nden e, bir takım yaptırımlar gelebilir. Bunları göreceğiz. Çünkü Avrupa Birliği zirvesinin kararlarında e, Washington'da yönetime gelecek olan e, Biden'a atıf var. Niye? Çünkü Biden'ın
Şimdi o konuyu da aslında size ayrıca sormak istiyordum. Ne güzel tam başlığını açtınız. Şimdi bu Avrupa Birliği zirvesinin öncesinde de e, yeni seçilmiş Amerikan Başkanı Biden'ın ekibinden e, ve hatta işte önerilen Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın e, Avrupalı e, mevkidaşlarıyla bir etkileşim içinde olduğu ve e, iddia o ki e, biz bir ilk önce göreve gelelim, önce bir bizi bekleyin gibi bir mesajının olduğu ifade ediliyor. Siz bu konuda herhangi bir duyum aldınız mı? Böyle bir ortaklaşa e, bir tutum sergilemek üzere işte Ocak'tan başlayıp Mart iki bin yirmi bir bir sonraki A B zirvesine kadar böyle bir süreç mi bekliyor Türkiye'yi?
evet Biden yönetimi tabii ki e, geçiş yönetimi şu an e, bir geçiş yönetimi e, tabii kurumsal bir şekilde işleyen Amerika Birleşik Devletleri'nde malum e, bir sistem var. Başkan göreve gelene kadar yirmi Ocak'ta geçiş döneminde takımı hazırlıklar yapıyor. Bu hazırlıklardan en önemlilerinden biri transatlantik ilişkiler. Yani Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında hem ekonomi konuları hem güvenlik konularındaki bu etkileşim ve bunun tabii kurumsallaşması. Çünkü Donald Trump bunu sekteye uğratmıştı. Şimdi bu yeniden toparlanacak. Toparlanırken bunun içinde çok önemli boyutlar var Türkiye'ye gelene kadar. Birincisi savunma konuları var. Uluslararası örgütlerde neler yapacakları var. Ee, orada da çünkü Dünya Sağlık Örgütü dahil olmak üzere Trump Amerika Birleşik Devletleri'ni çekmekteydi. O çok taraflı, çok uluslu yapıdan. E, o var. E, bunun yanı sıra e, transatlantik ortak pazar diyebileceğimiz transatlantik ekonomik alanın pekişmesi konusu var. Yani ticaret kurallarının, gümrüklerin, mevzuatların uyumuyla ilgili e, konular bunlar. E, buna ek olarak e, İklim değişikliği belki de en dönüştürücü etkisi olacak olan konu. Paris İklim Değişikliği Anlaşması'nda da e, Amerika Birleşik Devletleri e, Donald Trump zamanında e, kendisini geri çekmişti. Dünyada birkaç ülke vardır e, bunun dışında kalan. Türkiye'de maalesef bunlardan biri. E, bu var. E, bu da e, gündemde ve tabii demin bahsettiğim o e, uzay başta olmak üzere e, birçok konuda e, artık daha da gelişecek olan e, teknolojik e, işbirliği var. Bütün bunlar tabii ki Çin'e karşı ama Çin'i de kazanmaya çalışıcı bir yapıda olacak. Rusya küçülüyor e, ekonomi olarak ama onu da dengede tutmaya çalışıcı olacak. Şimdi bütün bunların sonucunda da gelinen bir Türkiye maddesi var. Yani bunlardan bağımsız değil. E, ve orada da tabii toparlanması gereken bir konu olarak görüyorlar bunu kendi e, bakış açılarında. E, o yüzden e, Avrupa Birliği'nin de burada bir hemen bir yaptırıma girmesi Türkiye'nin Batı ile ilişkilerini daha zayıflatabilirdi. Kaldı ki e, şimdiki göreve gelecek olan ekip Washington'da e, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini, e, Doğu Akdeniz'i, Yunanistan ile ilgili konuları biliyor. Bu konuda bazı e, eksiklikleri e, veya daha iyi anlamaları gereken konular olduğuna da hiç şüphe yok. Fakat Batı dünyası içinde genel olarak, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği içinde şu sesler de duyuluyor her karar alma sürecinde. İyi de biz de hata yaptık. Sadece Türkiye hata yapmadı ve yapmaya da devam ediyorlar aynı zamanda. Yani Türkiye'yi Avrupa entegrasyon sisteminden dışlayan bu siyasetin bedelini sadece Türkiye ödemiyor, onlar da ödemekteler. Bazı sorunlar bugün o siyasetin bir sonucu. E peki o siyasetin sonucu olan sorunları o siyaseti daha da yükselterekten, daha da güçlendirekten, yani dışlama işte yaptırım olur, başka şeylerle olur, Gümrük Birliği'nin güncellenmesini gündeme almamak ile olur, e, Türkiye'nin A B sürecini sorgulamak ile olur, CAATSA yaptırımlarını daha da arttırmaya yönelik bir takım girişimlerle olur. Bütün bunlar gerçekten e, aslında bir kısır döngü. Yani burada sadece yani Türkiye bir takım politikalar içinde biz de bunu sevmiyoruz, buna tepki verelim değil.
Evet.
Genel olarak Batı dünyasının Türkiye politikasını yeniden toparlaması gerekiyor. Bakalım bunu başaracaklar mı? Bu arada tabii bakalım bu konuda Türkiye kendi müzakere konumunu daha iyi demokratik reformlar ile, daha iyi ekonomi yönetimiyle, daha saygın bir iç siyaset ve dış siyaset etkileşimiyle bakalım Türkiye'de başarabilecek mi? Sonuç itibariyle biz kendi çıkarımıza bakarız. Onların çıkarı, onların sorunu.
Evet. Şimdi vaktimiz neredeyse kalmadı gibi ama çok kısaca size şunu sormak istiyorum. Sizce Türkiye Erdoğan hükümetlerinin e, bakış açısına göre baktığınızda e, NATO'dan ayrılmak ister mi?
Hayır. E, bu e, iyice bir yıkım olur.
Tamam.
Hayır.
Evet.
E, e, Türkiye'nin karşıtları ve düşmanları isterler ama Türkiye NATO'dan ayrılsın, A B sürecinde ilerlemesin, demokratik reformlarını, hukuk devleti, yargı reformlarını başaramasın, ekonomisini iyi yönetemesin. Bunu Türkiye'nin düşmanları ister.
Evet.
Türkiye'nin düşmanlarıyla aynı şeyi istemesi ironik olur.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Paris Bosphorus Enstitüsü Başkanı Bahadır Kaleağası konuğumuzdu.